Bu videomda ev işi yapmak istemeyen erkeklere faydalı olacak bir bilgi paylaşacağım. Şöyle, genel bir algı var. Yani bu toplumsal cinsiyet eşitliğinde aslında bizden herhalde en çok istenen şeylerden biri ev işlerine yardım etmemiz. Ve şöyle bir algı var. Kadınsı ev işlerine yardım eden erkeklerin eşlerinden daha çok cinsel fayda sağladığına yönelik. Tabii biz sosyologlar boş durmamışız. Bunun gerçek olup olmadığını araştırmışız. Ve şöyle bir sonuç çıkmış. Kadınsı ev işi olarak etiketlenen çocuk bakımı, temizlik, bulaşık, çamaşır gibi işleri yapan erkeklerin daha erkeksi olarak etiketlenen tamirat işleri, bahçe bakımı, araba temizliği gibi işler yapan erkeklere göre daha az cinsel ilişki sıklığı bildirmişler. Ama sosyologlar burada şunu söylemiyorlar. Yani aslında sorun ev işi yapmakla alakalı değil. Sorun diyorlar o cinselliği başlatmak algısı. Çünkü cinselliği başlatmak erkeklerin yaptığı bir şey olarak algılanıyor. Ve erkekler kadınsı ev işi yaptığı zaman bunu başlatmak konusunda daha isteksiz oluyorlar. Yani diyor ki sosyologlar, eğer bunun böyle olmamasını istiyorsanız cinselliği başlatma konusunda kadınların daha aktif olması gerekiyor. Tabii bu en azından bir sıkıştığınız zaman, ev işi yapmak istemediğiniz zaman ortaya atabileceğiniz bir argüman olarak kenarda dursun. Fakat daha sonra farklı bir makaleye denk geldim. Ve bu konuyla alakalı var. Şöyle diyor. Aslında diyor biz hep cinselliği başlatan erkekler olduğu algısıyla büyüdük. Bu böyle değil diyor. Gerçekten cinselliği başlatan her zaman kadınlardır. Erkekler sadece o doğru işaretleri alıp uygulamakla sorumlu. Çünkü biz erkeklerden 7/24 cinsellik konusunda hazır olmamız beklenir. Bu kadınlar tarafından da kabul edilmiş bir inşa süreci, erkekler tarafından da kabul edilmiş bir inşa süreci. Yani bir kadın mutfağa daha cinsel bir kıyafetle giriyorsa, erotik bir kıyafetle, bu cinselliğe davet anlamındadır. Veya sana yatmadan önce duş almanı istiyorsa, erken saatte birlikte yatmak istiyorsa, bunların hepsi aslında birer işarettir. Toparlamamız gerekirse, benim anladığımı söylüyorum genel olarak. Cinselliği başlatan biz erkekler değil aslında kadınlar. Fakat görünen o ki kadınsı ev işi yapan erkeklerin maalesef ki kadınlar cinselliği başlatmak konusunda daha isteksiz.